Merhaba, hoş geldin. Umarım çok iyisindir. Ben Önder. Biliyorsun son birkaç haftadır yakın ilişkilerle ilgili yeni bir seriye başladım. Ve çok heyecanlıyım çünkü daha çok fazla şey var anlatacak. Ve çok farklı perspektiften bu konuyu ele alan bir kitap buldum geçen yıl ve iki kez okudum şu ana kadar. Daha iyi anlatabilmek için açıkçası ve notlar alarak okudum kitabın üzerinde. Ve kitabın ismi In the Quest of the Mythical Mate. Yani efsane eşin peşinde gibi çevirebiliriz bunu. Kitap gelişimsel bir modeli baz alıyor ve burada da işte nesne ilişkileri kuramcılarından Margaret Mahler'in psikolojik doğum kavramından esinleniyor ve o kavramda da daha önceki bölümlerde bahsettim detaylı olarak. İşte bir bebeğin doğduğu andan itibaren geçirdiği aşamalar var. İlk 24 ay içerisinde özellikle. Bunda işte otistik aşamayla başlıyor. Tamamen kendisine dönük, hayata alışmaya çalıştığı dönem diyelim kısacası. Ondan sonra sembiyotik aşama var. O sembiyotik aşamada daha çok anneyi kendi uzvu gibi gördüğü, uzantısı gibi gördüğü bir dönem. Bu çok özet geçiyorum tabii şu anda. Sonra da bireyselleşme dönemi var. Bu dönemde kendi içinde 3 alt aşamaya ayrılıyor. İşte bunlardan bir tanesi ayrışma. Diğeri pratik etme, yani dünyayı tanıma, kendisiyle bebek kendi benliğiyle dış dünya arasında bir uzan farkı olduğunu, bir şekilde zaman mekan farkındalığını geliştirdiği bir dönem yaşıyor. Sonra da rapprochement denen geri dönüşü yaşıyor. O geri dönüşlerde de anneye geri dönüyor ama aynı zamanda da eskisi kadar kucağa alınmaktan hoşlanmıyor veya çok fazla takip edilmekten hoşlanmıyor. Ama her zaman anneye dönük yine yüzü. Ondan sonra da bütün bu şeyin, süreçlerin aslında daha birleştiği, daha kendisi gibi olabileceği bir döneme giriyor. Bu aşamaları işte bu kitapta yazarlar resmen insanların özellikle partner ilişkilerine doğrudan almış, adapte etmiş. Ve buna işte gelişimsel psikoloji altında da bakabiliriz buna ama gelişimsel modeli esas oluyor. Ve buna göre de diyor ki, şunu diyor özetle, bize gelen, terapiye gelen çiftlerin hangi aşamada olduklarını biz ilk önce çiftler üzerinden anlamaya çalışırız diyor. Yani burada şunu yapmayız diyor. Bireysel olarak onların kendi geçmişlerine falan bakmayız ilk başta. Doğrudan onların aslında bu aşamalardan, işte bu aşamaları şöyle başlatıyor. Sembiyotik aşamayla başlatıyor. Otistik aşama yok tabii orada. Sembiyotik aşamalara başlatıyor. Sonra da bireyselleşme aşamasına geçiyor. Aslında ayrışma diyor buna da. Ondan sonra işte pratik etme, sonra da geri dönme ve ondan sonra da karşılıklı bir mutual interdependence dediği bir şeye giriyor. Orada da işte karşılıklı bağlılığın aslında, orada bağımlılık dememek lazım. O karşılıklı mutlu, keyifli, coşkulu, anlamlı bir bağlılığın oluştuğu bir dönem var. En son dönem de o. Şimdi bu aşamaları tek tek kitap ele alıyor ve her birini birbirine ayırıyor. Her birinin ayrı özellikleri var, dinamikleri var ve bu dinamikleri çok iyi bilmek gerekiyor. Çünkü o dinamikler doğrudan ilişkinin neden çatışmaya girdiğini, neden çiftlerin anlaşamadığını, belli konularda uzlaşamadığını çok iyi anlatıyor. Ve gerçekten de bu kitap aslında işte ruh sağlığı danışmanları için de yazılmış bir kitap. Özellikle çift terapisi konusunda çalışan ruh sağlığı danışmanları için yazılmış bir kitap. Ama aynı zamanda benim gibi meraklı olan okuyuculara da çok fazla hitap ediyor. Bu açıdan okumanızı tavsiye ederim. Bunun Türkçesi yok galiba. Ben bunu Amazon'dan ya da başka bir yerden buldum yine benzer. Online olarak satın aldım. İyi ki de almışım. Ve oradan itibaren ben geçen bölümlerde hep bunların aslında özetle her bir sürecin içinde neler oluyor, neler bitiyor, her bir gelişimsel aşamanın içinde neler olduğunu anlattım. Ve bu aşamalarla ilgili de çok kısa yine bir şey daha söyleyeyim. Bunlar aslında sırayla geçirilmesi gereken aşamalar. Yani sembiyotik aşamadan doğru düzgün o aşamayı yaşamadan ve oradaki bireysel ve kolektif becerileri, anlayışı, işte o gerekli olan algılama biçimini içselleştirmeden, kavramadan bir başka aşamaya, yani söz gelimi ayrışma aşamasına geçmek aslında ilişkiyi zora sokuyor ve çatışmaların doğmasına neden oluyor. Bu nedenle her bir aşama basamaklı olarak ve sırayla geçilmesi gerekiyor. Bir aşamadan sonraki aşamaya veya bir sonraki aşamaya geçilmesi halinde sorun oluyor dediğim gibi ve arada en önemli aşama aslında ayrışma aşaması. Bunu da ikinci kez okuduğumda çok net anladım. Ayrışma aşamasını halletmeden çiftler herhangi bir partner bir sonraki aşamaya geçtiğinde maalesef işte pratik etme aşamasına geçtiyse işte dünyayı kendi özel alanı olarak görüp oralarda kendini deneyimlemesi ve kendilik algısıyla ilgili bir takım yeni tecrübeler edinmesi süreci çok sıkıntıya giriyor. Çünkü o kadar kendi döndüğü bir dönem ki o pratik etme aşaması, ayrışmayı halletmeden eğer eşiyle bunu yaptıysa ya da yapıyorsa eşi daha önceki aşamalarda kalmış. Belki sembiyoz aşamasında ya da ayrışmaya girmiş ama tam bunu halledememiş. Çünkü eşi de zaten bununla ilgili çok fazla efor sarf etmemiş. Bireysel ve karşılıklı olarak. Dolayısıyla o da o pratik eden eşinin neden öyle yaptığını anlayamıyor vesaire. İşte kıskançlıklar vesaire başlıyor. İşte neden kıskanıyoruz? Neden dip dibe yaşıyor bazı çiftler? Neden şey yapıyor? Ben bununla ilgili kendi hayatımdan da biraz açıkçası örnekler verdim. Şimdi geçelim. Uzatmayalım. Bundan sonraki bölümlerde tekrar yapmayacağım. Lütfen geriye dönüp dinle.
Şimdi burada şunu söylüyor. Yani biz diyor bir çiftin mevcut gelişimsel aşamasını teşhis etmek için bazı tekniklerden ve gözlemlememizi sağlayan yaklaşımlardan faydalanıyoruz. Ve çiftin arasındaki etkileşimi ve aynı zamanda da ilişkinin geçmişini, arka plan geçmişini öğrenmeye çalışıyoruz ve böylelikle de aslında mevcut problemi ortaya çıkarıyoruz kendi açımızdan. Ve her bir kişinin de ayrıca eşsiz, biricik geçmişi de yine irdelenebiliyor diyor gerekirse. Ve dolayısıyla amaç şu, öyle şeyler, öyle teknikler uygulamamız gerekiyor ki burada bazı çözümler, bazı egzersizler var. Onları şimdi paylaşacağım. Bence çok faydalı olacak. Çünkü bazı izleyenlerim haklı olarak, kısmen haklı olarak çözüm arıyorlar. Halbuki hep şunu söylüyorum, o da yeri gelmişken söyleyeyim. Çözüm içimizde aslında. Herkesin kendisine ait biricik bir çözümü var hayatta karşılaştığı engelleri aşmak için. Ama bunun için tabii ki bir takım içgörüler, öngörüler, işte okumalar sayesinde işte geliştirdiğimiz bazı melekelerin devreye girmesi gerekiyor ve bu işte bunlar sayesinde kendimizi tabii bilmek ve geçmişimizle yüzleşebilmek de ön şartlardan biri. Ondan sonra o çözümleri yavaş yavaş işte okuduğumuz kitaplarda, düşünsel hayatımızda, başkaları olan diyaloglarımızda veya dinlediğimiz, izlediğimiz videolardan veyahut da podcastlerden veya neyse okuduğumuz makalelerden yine anlıyoruz, anlamaya başlıyoruz. Dolayısıyla çözümler her zaman iki dudağımızın arasında değil ve o veya olmamalı. Dolayısıyla bunu biraz da bizim keşfetmemiz lazım. Bu merak dürtüsü, bu çocuksu merak çok önemli bu tip şeyleri sorgularken, özellikle kendimizi anlamaya çalışırken. Bunu da altına kalın şekilde çizin bu şekilde. Ve ondan sonra da işte çiftlerin özellikle sorularımızda, özellikle işte bazı questionnaire'ler var, işte sorular var. O sorulara cevap veriliyor. İşte bir takım şeyler, anket gibi düşün bunu. Ve o cevaplara göre işte o edindikleri bilgiler, hem çiftlerin aralarındaki muhabbete bakıyorlar, işte vücut dillerine bakıyorlar. Beden dili zaten sözlü iletişimden çok daha güçlü ve çok daha hakim. Bunu da daha önceki bölümlerde birçok kez söylemiştim. Dolayısıyla buralardan bazı bilgiler ediniyorlar. Bu bilgiler de gerçekten o teşhisi kolaylaştırıyor. Şimdi şöyle demiş, bunu söyledim yine geçen bölümde. Bir ilişkide çiftler sembiyotik sembiyotik olabilirler. Yani bunlar iki kişi olarak birisi sembiyotik, diğeri sembiyotik olabilir. Bunları da ikiye ayırıyor.
Ya iç içe geçmiş olan, enmesh denen iç içe geçmiş olan sembiyotik çiftler ya da birbirine düşmanca bağımlı olan sembiyotik çiftler. Bu bir şey. Sonra diyor ki sembiyotik ayrışan çiftler olabilir. Birisi sembiyotik aşamadayken diğeri ayrışma aşamasına geçmiş olabilir. İkisi de ayrışma aşamasında olabilir. Bu üçüncü olasılık. Sembiyotik pratik etme aşamasında olabilirler. Pratik etme pratik etme aşamasında olabilirler. Veya pratik etme geri dönme aşamasında olabilirler. Yani birisi pratik ederken diğeri geri dönme aşamasında olur. Dolayısıyla diyor bizim ilk öncül teşhis etme eforumuzun amacı çifti negatif bir patolojik bir etiketle şey yapmak, damgalamak değildir diyor. Bunun yerine biz daha çok terapötik çalışmanın başlaması için bir başlangıç noktası koymaya çalışırız ve bu da onların gelişimsel perspektiften kendilerini anlamalarını sağlamak yolunda olur diyor. Ne kadar güzel aslında burada. Ve böylelikle de birbirlerini suçlamayacakları bir ortam yaratırız ve böylelikle de işte terapi seansında o oluşabilecek türbülansları da baştan şey yaparız, engellemiş oluruz. Veyahut da dengeleme imkanına kavuşuruz diyor. Ve bunun temelinde, bu teşhis etme sürecinin temelinde bir gözlemleme süreci vardır diyor. Ve bilgi edinmek için temel kaynağımız budur diyor. İki insanla ilgili terapide bilgi edinmemizin en önemli şeyi gözleme dayalıdır diyor. Ve böylelikle de genellikle bunları da çiftlerin aslında birbirine dönük olmayan etkileşimleri ve bazen de bizim bazı strüktüre edilmiş, yani yapılandırılmış müdahalelerimiz sonucunda bunu anlayabiliyoruz diyor. Ve buna göre de işte gerekli teşhisi koymamızı sağlayacak bilgiyi ediniyoruz diyor. Bunlardan bir tanesi çok önemli, iklimi, yani o anki ilişki içerisinde partnerler tarafından yaratılmış iklim, ilişki iklimini aslında anlamaya çalışıyoruz. Diyoruz ki mesela ilişki sevecen bir ilişki mi veya işte gelişim odaklı bir ilişki mi, yoksa agresyon ve sürekli diğer tarafın özgüveninin degrade edildiği bir formatta mı, veya intim ilişkiye, yakınlığa, gerçek yakınlığa izin verilen bir ilişki mi, veya iyi gözükmek adına bu tip şeylerin feda edildiği bir makyajlanmış ilişki mi olduğuna bakıyoruz. Veya bir çift gerçekten gelişime şey yaparken, promote ederken, öne çıkarırken, önemserken diğeri bambaşka bir dünyada yaşıyor olabilir mi diye bu ilişkinin gerçekten nasıl bir şey iklimde olduğunu anlamaya çalışıyor. Ondan sonra bence en önemlisi ve belki de beden dili. Ve bu özellikle ilişkinin etkileşimsel iklimi bu beden dilinde çok fazla açığa çıkar diyor. Ve birey olarak çiftlerin nasıl davrandıklarını gözlemlemek ve onların nasıl birbirleriyle etkileşim içine girip konuştuklarını anlamaya çalışmak terapiste diyor çok önemli bir geri bildirim verir diyor. Ve mesela işte göz temasının yokluğu veya çok az bir göz temasının olması çiftler arasında sembiyozun çok önemli bir göstergesi olabilir diyor. Veya buradaki zorluk da aynı şeye cevap olabilir diyor. Ve özellikle şunu keşfettik diyor. Çiftleri özellikle birbirleriyle göz teması kurmakta güçlük çeken çiftlerin diyor birbirleriyle konuşurken veya bunu sürdürmekte zorlanan çiftlerin özellikle birbirlerine bakmaları istendiğinde bu noktadaki değişim çok yavaş gelişir diyor. Ve dolayısıyla bu gelişimin yavaş gelişmesinin, yani yavaş seyretmesinin nedeni de diyor aslında her ikisi de birbirinden ayrışmamış bir pozisyonda kendilerini konumlamışlardır. Ve çocuk gibi aslında çocukken özellikle yaşadıkları tecrübeyi daha çok partnerine yansıtmakla meşgul olurlar. Ve dolayısıyla şu anda, şimdi ve burada olmanın şeyini yerine, ruh halini taşımak yerine onları geçmiş deneyimleri ışığında değerlendirirler diyor o sırada. Ve bunlar çok önemli. Burada bir not almışım, onu da söyleyeyim. Birbirleriyle göz teması kuramayan, karşılıklı göz teması kuramayan çiftler, demin de söylediğim gibi tekrar etmiş olacağım. Geçmiş içsel çocukluklarındaki geçmiş içsel deneyimleriyle domine edilmiş olurlar genellikle diyor. Dolayısıyla yansıtma da buradan projeksiyon ortaya çıkar diyor. Dolayısıyla burada bir sürü şey anlatmış tabii. Yani bunları ben tek tek sana söylemeyeceğim. Bu kitabı okursan görürsün. Özellikle işte mesela nasıl perform ettiği, nasıl performansı nasıldı daha öncesinde işte orada duran veya orada bir aslında bir oyun icra eder gibi aslında orada bulunan bir eş de aslında çok şey söyler diyor.
Ve dolayısıyla hep şu vardır diyor. Çok az, bir de şunu söyleyeyim. Göz teması kuran çiftlerde genellikle bunu özellikle yapan çift diğer tarafın kendisini hiçbir şey söylemeden sadece bakışlarını anlamasını bekler. Onun ne düşündüğünü tahmin etmesini bekler ki bu da zaten sembiyoz bir ilişki yaşadıkları, sembiyotik bir ilişki yaşadıklarını ortaya koyar diyor, anlamamızı sağlar diyor. Dolayısıyla bu tip bir takım işte ipuçları gerçekten şeyi değiştirebilir. İşte taraflar birbirlerinden gerçekten empatik olarak bir takım şeyleri alamıyorlarsa, duyamıyorlarsa veya pozitif söylenenleri bile negatif algılıyorlarsa bunlarla çalışmak da çok güç olabilir diyor bizim için. Demek ki burada böyle bir takım şeyler var. İki tane şey ayırmış özellikle. Birisi iklim, ilişkideki iklim, diğeri de beden dili, nasıl oturdukları, terapi seansında sergiledikleri davranışlar, özellikle sessiz, sözsüz iletişim çok önem arz eder diyor. Sonra da diyor ki yapılandırılmış teşhise faydalı, teşhisi mümkün kılan araçlar var diyor. Bunlar egzersiz de diyebiliriz. 4 tane şey var, teşhis aracı var diyor bu anlamda diyor. Bir tanesi kağıt egzersizi, diğeri uyumlanma anketi, üçüncüsü bir questionnaire gibi soru cevap soruların olduğu, soruların terapist tarafından sorulduğu ve her bir eş tarafından cevaplandığı. Diğeri de kişisel hikaye görüşmesi yine. O diğeri de bir önceki de aslında teşhis görüşmesiydi. İlişkisel anlamda tabii. Dolayısıyla burada şöyle bir şeye getiriyor. Çiftler arasındaki süreci ve durumu anlama çabası aynı zamanda da kişisel hikayenin, geçmiş hikayenin ne kadar etkili olduğunun farkına varılması için bir çalışma yapılıyor. Şimdi bu ilk egzersiz çok önemli. Kağıt egzersizi. Bunu evde sen de eşinle, sevgilinle yapabilirsin ya da bir arkadaşınla da yapabilirsin. Burada çok yakın bir arkadaşın da olsa daha iyi tabii, dostunla veya ailenden birisiyle o yakın ilişki formatında olması çok önemli. Bu Susan Campbell diye bir herhalde o da psikolog. 1980 yılında onun yarattığı bir teknikten faydalanarak oluşturmuşlar. Onların gerçekten kendilerini değerlendirmeleri, yani çiftlerin kendilerini değerlendirmeleri için çok eşsiz bir teknik bu diyor. Tekniği şöyle ben bakmadan anlatmaya çalışacağım. Çünkü çok özümsemeye çalıştım kendi içimde ne manaya geldiğini anlamak için. Şöyle bir tane kağıt veriyor. Kağıdın üstünde ne yazdığının bir önemi yok. O kağıt diyor ki her bir eşe, o kağıt senin için, sizin için çok önemli bir şey ifade ediyor. Ama bunun ne olduğunu bir tek siz biliyorsunuz. Biz hiçbir şekilde yönlendirmeyeceğiz. Hiçbir şekilde size karışmayacağız. Bu kağıdı ortanıza koyacağız ve tam 5 dakikanız var. 5 dakika sonunda Şey bitecek, seans bitecek ve ondan sonra o süreçte de siz istediğinizi birbirinize söyleyebilirsiniz. İstediğiniz şekilde birbirinize konuşabilirsiniz. Burada bir sınırlama yok diyor terapistler, bu yazarlar, yani kitabın yazarları. Ve orada önemli olan işte neyi istiyorlar? Bunlar hangi aşamadalar? Yani bunlar sembiyotik aşamada mı? Yoksa ayrışma aşamasında mı? Yoksa pratik etme ya da geri dönme aşamasında mı? Çünkü bu her bir aşamanın olgunluk seviyesi de çok farklı. Dediğim gibi bazı aşamalardan diğer aşamalara hiçbir şekilde o aşamanın aslında özümsenmesi ve içselleştirilmesi gereken melekeleri içselleştirilmeden geçilmiş olabiliyor. Veya baştan zaten taraflardan biri çok farklı bir aşamada olabiliyor. Ya da ilk baş sembiyozla başlıyor, işte aşkla vesaireyle başlıyor. Ondan sonra diğer taraf bir başka aşamaya geçerken ayrışma aşamasına öbür taraf ayrışamıyor. Hep onu geri çekmeye çalışıyor. Sembiyotik ilişkiye, sembiyoza çekmeye çalışıyor. Ve burada da bu egzersizde tarafların çok farklı, gerçekten okudukça, buradaki bir sürü örneği okudukça çok farklı tepkileri olduğunu görüyoruz. Bazıları işte ben karar vermeyeyim sen ver diyor. İşte yok rica ederim sen ver diyor. İşte bu hep sembiyoz bunlar. Bir türlü karar verilmiyor. Bir taraf ne düşündüğünü öbür tarafın anlamasını istiyor, yine sembiyoz. İşte bir türlü eli gitmiyor kağıda gittiğinde kararsızlık yaşıyor. Ondan sonra tekrar karşı tarafa jest yapar gibi onu veriyor. Seninki daha önemlidir diyor. Veya senin için önemliyse zaten benim için önemlidir diyor. Hop, sembiyoz yine. Bunu işte terapistler algılıyor bu şekilde. Ondan sonra mesela bir tanesi diyor ki hayır benim diyor şeyim istediğim benim için çok önemli neden seninkinden daha önemli olabilir diyor mesela. Bu şu sınırlar daha kuvvetlenmiş. Hayır söylenebiliyor. İşte burada bir ayrışma çabası, ayrışma süreci içine girmiş bir partner var. Her iki taraf da öyleyse eğer, her iki taraf bunu tartışmaya başlıyor. Ve orada diyor ki işte mesela bu benim için şundan dolayı önemli, benim için şunu ifade ediyor diyor. Hayır o benim ama benim için de şu ölmüş işte yakınımı ifade ediyor falan diyor. Orada bambaşka bir şey başlıyor. Yani müzakere ediyorlar bir anlamda. Yani kavga falan etmiyorlar. Fakat özellikle sembiyoz aşamasında eğer taraflar birbirine iç içe geçmişlerse demin anlattığım gibi hep böyle jestler mesler bir şekilde herhangi biri kağıdı alamıyor. Ancak birisine izin veriyor diğeri, ondan sonra o alıyor falan. Ama bir de bahsettiğim bu düşmanca bağımlı olan sembiyoz içinde olan insanlar var. Bunlar kavga eden, birbirlerine küfreden, birbirlerine tabak fırlatan, yerlere eşyalar atan, bir şekilde zarar veren, birbirlerine fiziksel darbeler de vuran ve işte orada bir takım şeylerin, her şeyin aslında saygı, sevginin aslında çok fazla ayaklar altına alındığı bir ilişkiler de var. Bu da yine sembiyotik ilişki tabii. Orada da mesela kağıdı yırtarcasına diğer taraftan almaya çalışıyor mesela. Ve 5 dakika içindeki o süreçte müthiş bir kavga kopuyor ve bunu idare etmek de tabii çok zor. Terapistler için çok zor. Şimdi istersen ben yine bu bölümleri 24'er dakika falan yapacağım. Sonra geçeceğim. Nerede kaldıysam devam edeceğim. Çünkü güzelce anlatmak istiyorum. Çünkü bu kitabın tamamını yapamayabilirim. Kitap çünkü öyle 350 sayfa falan. Ama ben özellikle burada gerçekten çok önemli esasını oluşturan, bu esansı yani vermek istiyorum. Şimdi burada mesela bu kağıt egzersiziyle ilgili şu alanlara çok dikkat ediyoruz diyor bunu yaparken. Bir, bu çok önemli bu söyleyeceklerim. Kendilik algısı, kendisini tanımlama, kendi kimliğini, varoluş şeklini tanımlama kapasitesini bir kere anlamaya çalışıyoruz. Yani ben varım, değerliyim, önemliyim diyebiliyor mu? Ve benim isteklerim var ve senden ayrı. Yani bizler ayrıyız diyebiliyor mu? Aslında işte spiritüel olarak bakarsan herkes bir. Yani unity, birlik hakim aslında ama biz özellikle bu entelekt denen bu zihnin şeyiyle biz maalesef ayrışarak birbirimizi anlayabiliyoruz. Bunun bir takım nedenleri var. Ona başka bölümlerde yaparız. İkinci alan diyor, kendimle öteki arasındaki sınırların yönetimi noktasına bakarız biz diyor. Yani ben önemliyim, ben değerliyim diyebiliyor ve bunu da karşı tarafa hissettiriyor ve burada bir takım sınırların yönetimi söz konusu mu diye bakıyoruz diyor. Veya diğer partnerden, diğer eşten ayrı bir bütünlüğe sahip olduğunun kabulü. Bunun farkındalığı var mı çiftlerde? Yani sen benden ayrı bir bireysin. Senin kendi isteklerin, arzuların olabilir ve ben sana bir şey dayatamam, dayatmamalıyım diyor. Tarafların bir uyuşmazlığı, o andaki bir çatışmayı ele alma kapasiteleri var mı? Beşincisi, tarafların gerçekten bir konuyu istişare edebilme, müzakere edebilme yetenekleri var mı? Sonuncusu da alma ve verme kapasiteleri var mı? Alma verme çok önemli. Şimdi dolayısıyla burada önemli olan çiftlerin bu süreci nasıl ele aldıkları ve bunları nasıl süreçledikleri çok önemli. Dolayısıyla bu üç yukarıda, yani yukarıda diyor, benim saydığım bu 6 tane kategori bazında yaptığımız gözlemler sonucunda bunların bireysel ve çift olarak şeylerini, yeteneklerini, melekelerini, hangi gelişimsel aşamada olduklarını anlayabiliyoruz diyor. Ve dolayısıyla da bu çok aslında bence çok önemli bir dünyaya bizi götürüyor. Bu işin çok pratik bir şeyini yapabiliyorsunuz.
ne diyelim, anlamlandırma şeyini, sürecini devreye sokabiliyorsunuz bu sayede. Burada örnekler vermiş. O örnekleri ama okumak ve şey yapmak çok zaman alabilir. O yüzden çok fazla içine girmek istemiyorum. Son bir şey söyleyip kapatayım. Burada ne var? Sarılamışım. Müzakere etmek veya bir şekilde uzlaşmak için taviz vermek çok fazla vermek gibi algılanıyor veya kendiliğin kaybı, kendilik algısının kendiliğin kaybı olarak algılanıyor. Bu tip çiftlerde kendilik, benlik çok rigid bir şekilde korunmaya çalışılıyor. Ve sonu boşanmayla bitse bile bu şey çok önemli görülüyor. İşte bunlar maalesef bizi istemediğimiz noktalara götürüyor. Bunları anlamak için bu bölümleri belki birkaç kere dinlemek, belki sorular sormak, yorumlar yapmak çok kıymetli olabilir. Biliyorsunuz bütün sorularına yanıt vermeye çalışıyorum ama ben ruh sağlığı danışmanı olmadığım için böyle çok ciddi, böyle çözümler, aşırı tavsiyeler isteyen, böyle lep demeden leblebi vermemi isteyenler bu şeyi hatırlatarak özellikle önerilerde bulunmaktan kaçınıyorum. Elbette önerilerde bulunduğum oluyor ama hep bir insan olarak bu önerilerde, yani ben normalde bir arkadaşıma nasıl bir öneride bulunacaksam gelen yoruma da öyle öneride bulunuyorum. Bazen tabii daha detaylı, daha böyle bir işte psikolojik bilimiyle çok örtüşen şeyler söylüyorum. Onlar da okuduklarımdan kaynaklanıyor. Bunu da yapma hakkım olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla umarım buralardan anlattığım, bu daha çok bilimsel çalışmalardan gelen bu kitaplardan anlattığım şeyleri hayatına adapte edersin ve daha mutlu, hep mutluluk da diğer duygular gibi geçici olsa da daha keyifli, daha anlamlı, daha coşkulu, daha kendini anlayarak bir yaşam süreci işlersin. Kendine çok iyi bak, sevgiyle kal. Bay bay.